Açılışta da sizlere aktarmıştık. İstanbul'da Tuzla'da bir boya fabrikasında yangın çıktı. Şu anda canlı görüntüleri izliyorsunuz yangın bölgesinden. Olay yerine çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Zaman zaman kimyasal maddelerden dolayı patlamalar da meydana geldiği bildiriliyor. İşte olay yerinden ajanslardan bizlere ulaşan görüntüler var. İşte şu anda da alev topunun yükseldiğini kara dumanların arasından, ki tipik bir kimyasal E, madde e, yangınını simgeliyor. Tuzla'da o bölgede çok sayıda kimyasal üretim tesisi olduğu biliniyor. Aralarında çok sayıda boya fabrikasının da olduğu bildiriliyor. İşte o şekilde e, o yüzden de önemli e, ciddi yangınlar çıkıyor o tesislerde zaman zaman. İstanbul İtfaiyesi'nin acil müdahalesi söz konusu. Çevre ilçelerden de yangına müdahale için işte şu anda izliyorsunuz yangının giderek büyüme eğiliminde olduğu o kara dumanların arasından da alev toplarının yükseldiğine tanık oluyoruz. Havadan müdahale için de e, hava itfaiyesinden, daha doğrusu yangın söndürme uçaklarından da ya da helikopterlerinden de e, yardım istendiği belirtiliyor. Çevreye bir an önce e, yayılmasını önlemek için. Tekrar ediyorum, İstanbul'da Tuzla'da bir boya fabrikasında çıkan yangından görüntüler izliyorsunuz şu anda ekranlarınızda. Yaklaşık on on beş dakika önce çıkan yangınla ilgili şu anda canlı görüntüler var ekranlarınızda. İstanbul'da bulunduğumuz e, bu fabrikanın da bulunduğu bölgede çok sayıda kimyasal üretim tesisi var. Kimyasal malzemelerin ve boya e, üretim tesislerinin olduğunu söyleyelim. Zaman zaman e, fabrikadan, yangının e, meydana geldiği fabrikadan patlama seslerinin de duyulduğu görülüyor. Zaten sesler ekrana yansımasa dahi oradaki alev e, toplarının oluşmasından da bu patlamaların izlerini görüyoruz. Bu konudaki gelişmeleri olay yerine arkadaşlarımızla ulaşmaya çalışıyoruz.